Kocaeli'nde iki genç mühendis tasarladıkları çok amaçlı drone'la sektöre yeni bir ivme kazandırdı. Aynı drone tarımdan cam yıkamaya ve orman yangınlarına müdahaleye kadar birçok alanda kullanılabiliyor. Böylece maliyetten ve zamandan tasarruf ediliyor.
Tarım arazisini ilaçlıyor, yüksek binaların dış cephesini temizliyor. İki genç mühendis ürettikleri çok amaçlı drone'la sektörde ses getirdi.
Hayalleri uçak fabrikası kurmaktı ama bu hayali kurarken ellerinde bir tornavidaları bile yoktu. Şimdi devletten aldıkları destekle kurmuş oldukları bu ARGE merkezinde her ay 10 adet çok amaçlı drone üretiyorlar ve gökyüzüyle buluşturuyorlar.
Mühendisler Melih Biçer ve Pelin Kaya mezun olduktan hemen sonra KOSGEB'e başvurdu, hibe desteği aldı. İHA ARGE atölyelerini kurdu.
Düğün zamanı geldiğinde düğün çekimleri yapabilsinler, zirai maksatlı amaçlarını gerçekleştirebilsinler. Bir yandan da büyük yapılı camların, cam yapılı binaların dış cephe temizliğini yapabilsinler. Bunların hepsini bir yerde gerçekleştirmek istediğiniz zaman o zaman yeni bir drone tasarlamanız lazım, yeni bir ürün çıkartmanız lazım. Biz bu konsept üzerine çalışmalara başladık ve kendi ürünümüzü çıkarttık.
İkili çok sayıda drone gerektiren işlemleri tek araçta topladı. Maliyet ve zamandan tasarruf sağladı.
Ben Türkiye'yi İHA'nın merkezi olarak görüyorum aslında. Selçuk Bayraktar'ın da başarılarıyla özellikle. Türkiye bir İHA merkezi, çok güzel bir altyapısı var, sanayisi iyi ve hani istediğiniz her türlü uçan kaçan cihazı üretebileceğiniz bir ülke aslında. Ben bu bakımdan Türkiye'yi çok başarılı buluyorum. Ki zaten bize örnek olanlar da onlardı. Biz de onların yolundan ilerliyoruz biraz.
Çok amaçlı dronların 20 kilograma kadar yük kaldırma kapasitesi bulunuyor.